Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 16. fasikülle devam ediyoruz. Konu başlığımız çemberde uzunluk ve dairede alan. Evet, ilk testle başlayalım. Birinci sorumuzda O merkezli çemberde OH diktir AB'ye demiş. AB uzunluğu 24, OH 5 olduğuna göre çemberin yarıçapı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi çemberde en önemli özelliklerimizden bir tanesi merkezden kirişe dik indirdiğinizde kirişi iki eşit parçaya böler. Dolayısıyla bu kirişin uzunluğu 24 ise dik indirdiğimde bunu 12'ye 12 ayıracaktır. Daha sonrasında isterseniz OB'yi isterseniz OA'yı çizerseniz ikisi de yarıçap zaten. Şurada baktığımız zaman 5, 12, 13 üçgenini elde etmiş oluyoruz. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir birinci soru için. İkinci soruya bakalım. O merkezli çemberde görüyorsunuz yarıçap 10 olarak verilmiş. Yine AB kirişinin uzunluğu 12 olarak verilmiş. Merkezden kirişe dik indirdiğimizde kirişi iki eşit parçaya ayıracak. Dolayısıyla şunlar 6. Şu OB'yi yine isterseniz OB'yi isterseniz OA'yı çizebilirsiniz. İkisi de yarıçap zaten. Yarıçapımız da 10. Buradaki OHB üçgenine baktığımız zaman bunun da 6, 8, 10 üçgen olduğunu görürüz. Dolayısıyla x'imiz burada 8 olarak gelmiş olur. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Üçüncü soruya bakıyorum. Yine AC kirişinin uzunluğu dikkat ederseniz 12 birim. A'dan C'ye kadar olan uzaklık 12. Merkezden kirişe dik indirirseniz kirişi iki eşit parçaya ayırır. 12'yi 6'ya 6 bölecek. Bu taraf 6. Bu indirdiğimiz dikin sol tarafı da 6 olacak. Tabi AB 2 olduğu için buraya da 4 kalmış oldu. Şu onunla işimiz bitti. Şu sağdaki üçgene bakıyorum. 6 kök 2'ye 6. Burada Pisagor yaparak indirdiğimiz dikin uzunluğunu bulabiliriz. Ama şunu da görüyoruz zaten. 6'ya 6 kök 2 olduğu için bu 6 6 6 kök 2 üçgenidir. 45 45 90 üçgenidir. Dolayısıyla indirdiğimiz dik 6 birim olacak. Sol taraftaki üçgende Pisagor uyguladığım zaman hipotenüsüm x, x'in karesi, dik kenarlardan biri 4, biri de 6. 4 ile 6'nın kareleri toplamına eşit olacak. X'imizin karesi. 16 artı 36 yani x karemiz 52. 52 de 4 çarpı 13 olduğu için 4 dışarı 2 diye çıkar. Cevap 2 kök 13 olarak gelmiş olur. Doğru cevap C seçeneğidir.
Dördüncü sorumuza bakalım. Yarım çemberimiz var. O merkezli. CD uzunluğu 5, DB uzunluğu 11, OB yani yarıçapta 4 kök 5. Şimdi çemberin merkezinden kirişe dik indirirsem kirişi ikiye bölerim. Kirişin uzunluğu, BC kirişinin uzunluğu burada zaten 16 idi. 8 8 bölünecek. Şuraya 3, şuraya 8 diyebiliriz. Daha sonrasında şu indirdiğimiz dikle oluşturduğumuz şu üçgene bakacak olursak. Bu üçgende hipotenüs 4 kök 5, dik kenarlardan biri 8. Dolayısıyla Pisagor yaptığınız zaman mesela buraya A diyerek Pisagor yapabilirsiniz. Veya şunu da söyleyebiliriz. Bu 4, 8, 4 kök 5 üçgenidir. Bizim şöyle bir üçgenimiz vardı. K, 2K, K kök 5 üçgenimiz vardı. Eğer dik kenarlardan biri diğerinin iki katı olursa hipotenüs de kısa olan kenarın kök 5 katı oluyordu. Bu üçgeni bilirsek işimize çok yarar. Kullanışlı bir üçgendir. Bunu unutmamak lazım. K, 2K, K kök 5 üçgeninden dolayı bu indirdiğimiz dikin 4 olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda da soldaki üçgende 3, 4, 5 üçgeni ortaya çıktı. Dolayısıyla x'imiz 5'tir. Beşinci soruya bakalım. O merkezli yarım çemberde OD diktir EC'ye, OH 4, HD 1. Buna göre EC kaçtır diye sorulmuş. Şimdi baktığımız zaman O'dan D'ye kadar olan şu uzaklık bu çemberin yarıçapıdır. Dolayısıyla yarıçap 5 birimdir. Ben şöyle şunu çizdiğim zaman bu da yarıçap olduğu için bu da 5 birim. Şurada hangi üçgen oluştu? Baktığımız zaman 3, 4, 5 üçgen oluştu. Burası 3. Aynı şeyi bu taraftan da yapabiliriz. Veya şunu da söyleyebiliriz. Merkezden kirişe dik indirdiğim zaman bu EC kirişine dik indirdiğim zaman kirişi 2'ye bölecek zaten. Burası da 3'tür. Dolayısıyla EC uzunluğu 6 birim olarak gelmiş olur. Altıncı sorumuza bakıyoruz. AB yayının ölçüsü 90 derece olarak verilmiş. OH 4 kök 2, çemberin yarıçapı nedir? Soru bu. Şimdi ben şu AO'yu ve OB'yi çizersem bunların ikisi de zaten yarıçaptır ve birbirlerine eşittir bunlar. Ayrıca şuradaki açımız çapı gören 90 derecelik bir yayı gören bir açı olduğu için merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit. 90 derecelik bir yayı gördüğü için buradaki açımız 90 derecedir. Hem 90 derece var hem iki dik kenar birbirine eşitse biz bunun ikizkenar dik üçgen olduğunu, yani 45 45 90 üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda şurada da yine bir 45 45 90 üçgeni oluşmuş oldu. AHO üçgeninde. Dolayısıyla buradaki açımız da 45. 45'in karşısı 4 kök 2 ise 90'ın karşısı da 4 kök 2'nin kök 2 katından Kök 2 katından 8 olarak gelmiş olur. Bu durumda AO uzunluğu veya OB uzunluğu 8 birim gelir ki zaten bunlar da çemberin yarıçapı. Bize de yarıçap sorulmuş. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. Bir sonraki sayfaya geldik. 7. soruyla devam ediyoruz. Yine çemberde önemli özelliklerden bir tanesi. Çemberin dışında bir noktadan çizilen teğet çembere bir noktada deyip geçiyor zaten. Ben eğer çemberin merkezinden bu teğet noktasına çizersem yarıçapı, bu çizdiğimiz yarıçap bu teğet doğrusuna her zaman dik olur. Şu açının her zaman 90 derece olduğunu söyleyebiliriz teğete çizdiğimiz zaman merkezden. Daha sonrasında bu yarıçap, bu da yarıçap. Burada bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgende dik kenarlardan biri R, biri 15, hipotenüs R artı 5. Pisagor yaparak sonuca ulaşabiliriz. Şöyle R'nin karesi artı 15'in karesi eşittir R artı 5'in karesi dediğimizde bu Pisagor'u açtığımız zaman, sonuçlandırdığımızda R'yi bulabiliriz. Veya acaba bu tanıdık bir üçgen olabilir mi diye şöyle bir baktığımızda, çünkü sadece R bilinmeyeni var elimizde. Başka ikinci bir bilinmeyen yok. Bütün kenarlar R cinsinden belli veyahut da zaten ne olduğu belli. Baktığımız zaman bu üçgen tanıdık bir üçgen olabilir mi? Yani bir kenarı 15 olan hangi üçgen var? Mesela 8, 15, 17 üçgeni var. R 8 olsa 8, 15, burası 13 yapıyor. 8, 15, 17'yi sağlamıyor. Ama R 20 olursa 15, 20, 25 üçgenini sağlıyor arkadaşlar. R'ye 20 verdiğimizde burası 15, burası 20, hipotenüs de 25 olduğu için 15, 20, 25 üçgenini sağlıyor. Dolayısıyla çemberin yarıçapının 20 olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap B seçeneğidir. 8. soruya geldiğimizde ise O merkezli yarım çemberde yine AO, OB ve BC uzunlukları birbirine eşit olarak verilmiş ki bunların hepsi yarıçap. Şu ikisi yarıçap olduğu için BC de yarıçapı eşit. Merkezden teğete çizilen şöyle her zaman diktir. <clears throat> Bunlar 90 derecedir. Ve bu da yarıçaptır. Buna R dediğimde bunlar da zaten R geliyor. Dolayısıyla şu üçgene baktığımız zaman yine Pisagor yapılabilecek bir üçgen. Pisagor yaparak biz burada R'yi bulabiliriz. Ancak eğer dik kenarlardan biri hipotenüsün yarısıysa, şurada 1'e 2 oranı olduğu için hipotenüsle dik kenarlardan biri arasında bunun biz 30 60 90 üçgeni olduğunu söyleyebiliriz. 30'un karşısı R ise 90'ın karşısı 2R gelecek. 60'ın karşısı da R kök 3 gelecek. Bu durumda da zaten kök 3'leri sadeleştirdiğinizde yarıçapı 6 olarak bulmuş oluyoruz. Çemberin yarıçapı sorulmuş. Doğru cevap C seçeneğidir diyoruz.
9. sorumuza bakalım. Şekil 1'deki O merkezli yarım daire biçimindeki kağıt KL doğrusu boyunca katlandığında A noktası şekildeki gibi O noktasının yani çemberin merkezinin üzerine geliyor. Biz bunu katladığımızda A noktası O'ya denk geliyorsa demek ki şöyle L üzerine katladığımızda denk geliyorsa AL uzunluğuyla LO uzunluğu üst üste gelecek. Demek ki bunlar birbirine eşit. Bu durumda şurasının tamamı R olduğu için bu parçaların her biri R bölü 2'ye eşit olur. Şöyle. O zaman ben şuradaki uzunluğa da R bölü 2 diyebilirim. Çemberin merkezinden arkadaşlar şöyle çizdiğim zaman bu zaten yarıçap. Bakın yine bu üçgende KLO üçgeninde dik kenarlardan birisi R bölü 2, hipotenüs R. Yani 1'e 2 oran var. O zaman ne diyoruz? 30 60 90 üçgenidir. 30'un karşısı R bölü 2'dir. 90'ın karşısı da onun 2 katından R'dir diyoruz. 60'ın karşısı ise 30'un karşısının yani R bölü 2'nin kök 3 katı. O da R kök 3 bölü 2. Yine KL uzunluğuna burada da R kök 3 bölü 2 diyebiliriz. Şu OB uzunluğu zaten yarıçap. KB uzunluğunu da bize 4 olarak vermiş. Buraya da 4 dedik. Şu üçgende Pisagor uygulayacağız. Hipotenüsümüz 4. 4'ün karesi. Dik kenarlardan biri R kök 3 bölü 2. Bunun karesini alıyorum. Diğer dik kenarda R artı R bölü 2'den 3R bölü 2. Bunun karesini de aldığımda denklem eşitlenmiş olacak. 16 eşittir. R kök 3 bölü 2'nin karesi 3R kare bölü 4 artı 3R bölü 2'nin karesi de 9R kare bölü 4. Bunları topladığımda 12R kare bölü 4. Onu da 4'e böldüğüm zaman 3R kare eşittir 16 geldi. Dolayısıyla R kare 16 bölü 3, R de 4 bölü kök 3. Eşleniğiyle çarparsam arkadaşlar 4 kök 3 bölü 3 olarak bulmuş olurum. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz. 10. soruya geldik. AB çap olarak verilmiş. CE ED'ye eşittir diyor. Şimdi bu AB çapsa bunun tam ortası çemberin merkezidir ki AB uzunluğu 40 olduğuna göre 20-20 ayrılacak. Şurası 20, şurası 12'dir diyebiliriz. Ayrıca merkezden teğete çizdiğim zaman teğeti ortadan ikiye böldüyse burası diktir. Bunu da söyleyebiliriz. Şunu çizdiğim zaman bu da yarıçap olduğu için bu da 20. Bakıyorum şu üçgende 12 var, 20 var. Hangi üçgen bu? 12, 16, 20 üçgeni. C'den E'ye kadar 16 ise aşağısı da yine 16. Dolayısıyla CD uzunluğu da 32 olarak gelmiş oldu. Doğru cevap D seçeneği geldi.
11. sorumuza bakıyoruz. O merkezli çemberde AB kirişi ile CD kirişinin uzunluğu birbirine eşit ve 16 santimdir diyor. AB kirişi ile CD kirişinin uzunlukları eğer birbirine eşitse biz burada şunu söyleyebiliriz. Çemberde merkeze eşit uzaklıktaki kirişlerin uzunlukları birbirine eşittir. Hatta şöyle biraz yukarı aldığımızda şurada bu özelliğin verildiğini görüyoruz. Merkeze eşit uzaklıktaki kirişlerin uzunlukları da birbirine eşittir. Dolayısıyla bu iki kirişin uzunluğu eşit olduğuna göre bu merkeze uzaklıklar yani OH1 ile OH2 de birbirine eşit olacak. 3x eşittir x artı 4. X'i karşıya eksi olarak gönderirsem 2x eşittir 4, x eşittir 2. X'i 2 bulduğum zaman 2 artı 4'ten burası da 6 yapacak, burası da 6 yapacak. Bu kirişlerin ikisinin de uzunluğu 16 santim olduğu için dik indirince 8 8 ayrılacaklar. Bunlar da 8 8. Şöyle bir tane yarıçap çizdiğim zaman şurada oluşan üçgene bakıyorum. Şurası 6 santim, burası 8 santim. O zaman hipotenüs yani yarıçap da 10 santim. Doğru cevap A seçeneğidir. 12. ve son sorumuza geldik. O merkezli çemberde OD OE'ye diktir. OA 6 santim, BE 12, X kaçtır diye sorulmuş. Bir kere bu OA uzunluğu çemberin yarıçapıdır. Dolayısıyla merkezden teğet noktasına çizdiğim yarıçap teğete dik oluyor her zaman ve 6 santimdir. Yarıçap 6 olduğu için. Burada ne oluştu? Dikten dik indirmiş olduk ve öklit oluştu. İndirdiğimiz dikin yani 6'nın karesi ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani x çarpı 12. Dolayısıyla 36 eşittir 12x ise x eşittir 3'tür diyoruz. Bize de x'i sormuş. Doğru cevap B seçeneğidir diyoruz. Evet arkadaşlar. Birinci testimizin sonuna geldik. Görüşmek üzere.